Arkadaşlar herkese merhabalar. Samsun Atakum Mevlana Mahallesi'ndeyim. Eğitim Araştırma Hastanesi ek binasının 400 metre üstünde, daha doğrusu Cağaloğlu Caddesi'nin 400 metre üstünde Altun Evler Sitesi B blok 4. katta 145 metrekare alana sahip 3+1 ebeveyn banyolu ve giyinme odalı çok harika bir site dairesi satıyorum. Şimdi bu daireyi tanıyoruz. Arkadaşlar Altun Evler sitesi araç giriş yerimiz. Burada bir güvenlik alanımız mevcut. Yalnız sitede güvenlik yok. İki bloklu bir site. 753. sokakta Mevlana Mahallesi 753. sokakta sitenin bulunduğu caddeyi gösteriyorum. Hemen bir üst sokağında Bornova Caddesi mevcut. Araç girişi buradan demiştik. Yaya girişi de hemen buradan gidiliyor. Sokakta 753 Mevlana Mahallesi olarak geçiyor. İki bloklu bir site. Siteye girdiğimizde solda bir tane çocuk parkımız var. Sağdaki alan araç çıkış alanı. A blok burası. Bizim satışa sunduğumuz B blok. Bu köşenin dördüncü katındaki daire. Şöyle diyelim Metin Bey, 1, 2, 3, 4. kattaki şu daire.
Evet.
Sitenin açık otopark alanları. Bu alanda hızlı bir şekilde sizleri gezdireceğim. Şu şekliyle otopark alanları belirlenmiş. Çok bakımlı ve düzgün bir site burası. Bu alan sitenin arka tarafı, hemen burası da Bornova Caddesi. Bu bölgenin en iyi caddelerinden bir tanesi. Açık otopark alanını da sizlere sunuyorum. Şurada bir tane kamelyamız mevcut. B blokun olduğu arka tarafta da bir kamelya var. B blokta arka cepheden de bina bu şekliyle gözüküyor. Hızlı bir şekilde evin önüne doğru gidiyoruz.
Çok harika bir girişimiz var arkadaşlar. Aynalı vesaire. Buradan şifreyle giriyoruz. Apartmana girdiğimizdeki ana görüntü bu şekliyle. Sağ tarafta cam ayna dekorları var. Asansörümüz direkt karşıda. Önce bir asansörü bu şekliyle çağırıyorum. Sonra burada, evet, burada sığınak var.
Buramız sığınak. Görevimiz burada.
Burası aynı zamanda böyle mescit namaz kılma yeri falan da var. Değil mi? Görevli de kalıyor.
Görevimiz dinlenme yeri.
Dinlenme yeri. Böyle bir alanı da var.
Sığınak.
Gerçekten bakımlı. Ben ilk defa Metin Bey böyle bir sığınak görüyorum.
Öyle mi?
Metin Bey de bizim Remax Kuzey'in buranın yöneticisi misiniz?
Yöneticiyim, ben de buradayım. Hem. Evet, yöneticiyim.
<laughs> Metin Bey de bizim gayrimenkul danışman. Aslında onun dairesi.
Evet.
Onun dairesine video çekiyorum ben. Beraber orayı satıyoruz.
İnşallah.
Gerçekten böyle bir sığınak ilk defa gördüm. Bakın. Sunmak istiyorum arkadaşlar. Apartmanların sığınağı bu kadar bakımlı, aktif olarak kullanılan bir sığınak. Şunlar bay bayan tuvalet sanırım.
Evet.
Biri banyo muydu? Yasal olarak banyo, evet.
Birisi tuvalet, biri banyo. Evet.
Bunların yasal olarak olması lazım.
Evet. Kameralarımız çalışıyor. Kamera şey.
Evet, yani Allah korusun bir sıkıntı olduğu zaman bura toplanma alanı yani apartmanın.
Tabii. Tabii tabii. Diğer binada da var aynısı.
Vallahi helal olsun ya. Yine apartmanda ne var?
Kamera çekiyor.
Kamera sistemi mevcut.
Kameralarımız var. Evet, full HD.
Evet. Çıkış yönümüz de bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çıkışa kadar sizi götürüp tekrar geri geliyorum. Ve asansörde şimdi 4'e çıkıyoruz. Geniş de bir asansörü var. Yeterli büyüklükte ve genişlikte. Burada 4'e basarak
Kaliteli, bakımlı. Aylık bakımları tamamından yapılan hiç sıkıntı yok.
aylık bakımlarını yaptırıyorsunuz. Enerji sınıfında evet hiçbir sıkıntı yok.
Daha yeni aldık. Enerji belgemizi aldık. O da var.
Ediniz. Vallahi helal olsun ya.
Hepsi var. Aldık.
Şu ama şey gerçekten şey çok önemli. O sığınak mevzusu.
Evet.
Bak ilk defa öyle bir sığınak gördüm. Yani apartmanların sığınakları bakımsızdır yani.
Devamlı da temizdir yani. Düzgündür böyle.
Hiçbir şey yoktur.
Evet, yok. Öyle bir şeyimiz olmaz.
Çoğunda sığınak da olmaz.
Evet.
Vallahi seni tebrik ediyorum ya.
Kapıcı dairemiz var öbür blokta.
Değil mi?
O da kirada. Oradan da kira geliri alıyoruz. Öğrenciler oturuyor.
Evet, evet. Arkadaşlar satışa sunduğumuz kattayız. Burada yangın merdiveni var. Asansör burası. Satışa sunduğumuz daire burada. Her katın ortak alanları, mermerleri bu şekliyle. Bu da karşı komşunun dairesi. Her katta iki daire var. Satışa sunduğumuz 145 metrekarelik daireden başlıyorum. Doğalgazlı bir daire. Hoş bir girişimiz var. Girdiğimizde solda bir vestiyer alanı ve depo olarak kullanılan bir alan var. Evin çamaşır makinesi ve kurutma makinesi bu alana konmuş. Aynı zamanda kiler olarak kullanılıyor. Onun yanında şuradaki alanda da Şu şekliyle ayakkabılık alanlarımız mevcut. Yine şurada da askılık alanı mevcut. Girdiğimizde sağda çok dekorlu farklı bir ayna var. Aileye ait gerçekten çok enteresan. Tavanlarımız bu şekliyle lüks konsept bir daire. Girdiğimizde solda yatak odası koridorlarına gidiyoruz. Burada oturma odası olarak kullanılan bir alan, evin mutfağı ve sağda da evin salonu mevcut. Salondan başlıyorum. Çok harika bir salonumuz mevcut. Şu mobilyanın arkasında balkona geçen bir kapı da var. Aile onu kullanmıyor. Yine şuradaki alanda Fransız bir camımız var. Burada klasik harika mobilyalar kullanılmış. Evin tavanı ve salon bu şekliyle. Şöyle farklı açıdan tekrar sizlere burayı sunmak istiyorum. Yer laminatlarımız şu şekliyle renklerde yer laminatları kullanılmış. Evin kapıları, kapı kollarımız, holdeki kullanılan 40'a 40 seramikler bu şekliyle. Tam girişte kapının karşısında evin L şeklinde mutfağı var. Mutfağa geçiyorum. Yeterli büyüklükte bir mutfak arkadaşlar. Çok az kullanılmış. Metin Bey, bu ev kaç yıllık?
8 yıl.
8 yıllık bir site arkadaşlar. Şu şekliyle yine şuraya karşıya bir televizyon konulmuş. Yine buradan sitenin ortak alanlarını lavabonun üzerinden görebiliyoruz. Bakın şurada 6 kişilik bir masa olduğu halde mutfaktaki boşluğa bakın. Gayet geniş ve ferah. Yine burada yeterli büyüklükte geniş bir balkonumuz var. Ama aile burayı pek kullanmadığı için biraz yoğun. Su malzemeleri vesaireleri var. Daha kullanışlı hale getirilebilir.
Denizi hafif böyle aradan.
Evet, şu aradan denizi hafif bir şekilde görüyor. Burası da şurada yine kombimiz var. Bosch marka bir kombimiz var. Buradan sitenin ön tarafını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bizim şu anda çekim yaptığımız ana giriş burası. Yine şuradaki kapıdan da evin salonuna geçebiliyoruz. Tekrar mutfaktayım. Evet, holden yatak odası koridoruna giderken sağda yatak odalarından bir tanesi, aile burayı oturma odası olarak kullanıyor. Akşamüstü bugün Samsun Atakum güneşli. Yine burada da Fransız cam mevcut.
Yine şu alana boydan boya dekor yapılmış. Bunlar kalacaktır. Yine burada duvar kağıtlarımız mevcut. Yatak odası holünde gittiğimde solda alaturka tuvalet var. Yalnız aile burayı kilel olarak kullanıyor. Bu çok oluyor Samsun'da arkadaşlar.
Şimdi yeri var yani hazır. İsteyen kullanabilir.
Evet, altında bunun taş yeri vesaire var. Lavabosu, su vesaire de duruyor. Ama aile burayı kilel olarak kullanıyor. Alaturka tuvaletler zaten pek kullanılmıyor. Tam karşıda giyinme odalı ebeveyn banyolu yatak odası var. Sağda ikinci bir yatak odamız var. Solda da evin banyosu mevcut. Harika bir banyo var. Gerçekten özel yapılmış nadir banyolardan bir tanesi. Tavanlar, yerler, havlu panımız. Yine burada çok güzel sürgülü, geniş bir duşakabin.
Diğer dairelerde bu konsept yok. Bu özel yapıldı bu şeylerde yani.
Evet.
Evet.
Burayı az değil mi Metin Bey? Başka dairelerde bu yok.
Evet. Bu daireye has. Evet.
Evet, yine burada klozetimiz bu şekliyle. Yine kapının arkasında da geniş bir alan var. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Yine holdeyim. Sağda çocuk odalarından bir tanesi. Burada ikinci bir balkonumuz da var. Bu da buradan Bornova Caddesi'ni görüyor arkadaşlar. Çocuğun oyun malzemelerinin olduğu, oyun malzemesi alanı yapılmış bir balkon. Yine evde bir tane de klima var. Onu da söylemek istiyorum. Bu balkon da oldukça geniş. Tekrar evin balkonundan çocuk odasındayım.
Yani sorarlarsa
Yeni klima da olabilir, alabilirim.
Evet, tam koridorun karşısında ebeveyn banyolu giyinme odalı yatak odası var. Yatak odasına geçiyorum. Burası da gerçekten çok kullanışlı, harika bir yatak odası. Tavanlar bu şekliyle. Yine Bornova Caddesi'ni gören Fransız camımız var. Şu sürgülü bir kapı yapılmış buraya arkadaşlar.
tabii burası kapanıyor abi.
Evet, şu şekliyle. Bu Samsun'da çok yapılıyor. Şu şekliyle sürgülü bir kapı yapılmış. Buradaki bu alan evin giyinme odası alanı olarak dizayn edilmiş.
Çok büyük, gayet rahat.
Ve şu kapıda da geçtiğimizde evin ebeveyn banyosu mevcut. Oldukça kullanışlı bir ebeveyn banyosu. Burası da bu şekliyle kullanılıyor. Ebeveyn banyosundan çıkıyorum. Evet, yatak odasını farklı bir açıdan görüyorsunuz. Yatak odasından da çıkıyorum.
Samsun Atakum Mevlana Mahallesi 753. Sokak Altun Evler Sitesi B blok 4. kattaki bu daire yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gayrimenkulün fiyatını açıklamaları kısmında yazıyorum. Bana 0532 372 97 nolu telefondan ve WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler.